48 deniz kaplumbağasından şimdiye kadar 40 tane denize bırakılmış. Halen 8 tane tedavisi sürüyor. Ve 9 tane deniz kaplumbağası da uydu göç yollarını takip etmek için de uydu takılmış durumda. Değil mi? Sizden aldığımız bilgi bu. Bu sayede de Akdeniz'deki bu kaplumbağaların göç yollarını takip edeceğiz ki onları daha iyi koruyabilelim diye. Bunların hayatiyeti, bunlar devam etsin diye, bunlar artsın diye. Çok fazla vaktinizi almıyorum. Dünya da buraya çok önem veriyor. Burada Times dergisi tarafından da Avrupa'nın en iyi korunan açık alanı koyu burası ilan edildi. Yine aynı şekilde diğer kesimlerde de bundan sonra bunlara çok daha dikkat edeceğiz. Duyarlılık gösteren halkımıza da, Ege halkımıza, Muğlalı kardeşlerimize, Pamukkale'li kardeşlerimize, bu koylarda yaşayan buranın yerli vatandaşlarına da yürekten teşekkür ediyorum. Hakikaten burada bir yerli halkta bir bilinç var. Bu bakımdan bu çok güzel bir şey. Üniversitelerimiz, bilim adamlarımız buna çok dikkat ediyorlar. Hükümet olarak da biz de her türlü desteğimizi, ben de bakan olarak her türlü desteğimizi daha çok arttıracağız. Biz de buraya geliyoruz, gözümüzle görüyoruz. Göz görünce insanın sorumluluğu daha çok artıyor. Arkadaşlar önünü açmazsanız bunlar gitmez. Şöyle V şeklinde açmanız lazım ya şöyle.
Birini kabuğunu pervane çarptı.
Şöyle V şeklinde açarsanız gider, biraz daha açın.
Bakanı Erdoğan Bayraktar tarafından doğal yaşam ortamına bırakılıyor.
Gökçin çok oraya.
Geriye dönüyor.
Gökçin kaplumbağa gitmeden geç. Bir daha çekelim. Ha tamam, git biraz daha. Tamam, çok da gitme, ıslanma. Bak bana. Bakıyor musun? Baktın. Başla.
Rehabilitasyon merkezinde tedavi gören 8 deniz kaplumbağasından ikisi bugün Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar tarafından doğal yaşam ortamına bırakılıyor.